Zındık kafir seni. Dur. Dur kaçma. Kafir seni kaçma. Kaçma kafir. Mümin kardeşler. Koşun koşun. Noel Baba'yı sıkıştırdım mahallede. Koşun. Koşun koşun. Noel Baba'yı sıkıştırdım mahallede. Kaçma kafir. Dinsiz imansız.
Hocam geliyorum hocam. Geliyorum hocam.
Mümin kardeşler yakalayın. Yakalayın, tutun. Tutun hadi. Kafir zındık seni. Tuttunuz mu? Tutun ya.
Müslümanım lan. Lan Müslümanım Müslümanım. Hacı amca. Lan durun lan durun. Durun durun. Vallahi bir dakika şey diyorum, bir dakika ya durun. Hacı amca. Vallahi ben Müslümanım ya. Vallahi.
Lan zındık, sen bu Müslüman mahallesinde ne geziyorsun lan? Kimi yoldan çıkaracaksın lan sen?
Hacı amca. Vallahi ben Müslümanım.
Ha?
Yemin ediyorum ben.